Aydın'ın en sevdiği başlıklardan biridir Tunç. Tunç Safa Altunsaray en çok hangi hisseleri beğeniyor diye. Şimdi Aydın yok yayında gerçi ama varmış gibi davranıp ben böyle bir soru soracağım sana son olarak. En beğendiğin 3 hisse, 5 hisse ne kadar söylemek istiyorsan.
Tamamdır. Şu an hani aslında beğendiğim birkaç tane hisse var benim. Daha önceki yayında Migros'tan bahsetmiştim. Hani Migros ben bu arada beğenmeye hala devam ediyorum. Migros burada biz hani 207-208 civarını denedi. O zaman hani 200 civarını deneyebilir diye konuşmuştuk. Bugün aslında aşağı doğru bir hareketi vardı Migros'un ve bugün aşağı doğru hareketten biraz tepki aldı. Şimdi parakende sektörü olduğu için parakende sektöründeki hani fiyat artışı daha rahat, yani daha rahattan ziyade hani daha hızlı yansıtabiliyor parakende firmaları. Hani bu Migros'un olumlu olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda Migros'un döviz fazlası olması beni ilgimi çeken hisselerin başına getiriyor. Eğer ki hani 200'ün üstünde 2-3 günlük bir sert kapanışlar yaparsak hani fiyatları yukarı doğru gidecektir. Yeni yüksekliğe deneyecektir diye tahmin ediyorum ben. Diğer bir beğendiğim bir hisse Sahol. Sabancı uzun zamandır şöyle şu şekilde yani aslında baktığımız zaman Sabancı'da uzun zamandır şu bant arası bir sıkışma vardı. Yani şimdiki son zamandaki hareketleriyle bu yukarı doğru gitmeye başladı. Şurada bir denemesini gerçekleştirdi ama kıramadı. Yani şu mum formasyonu çok benim beğendiğim yutan ayı diye geçer. Çok beğendiğim mum formasyonlarından biri değildir. Ama hani şu an çok dikkate almıyorum çünkü bugün biraz bir tepkisini almış. Eğer Sahol'de hani 44 şu kısımdaki 44.04 44.03 kısmı yukarı doğru hacimli kırılırsa hani yeni en yüksekliğine gelmesi olasıdır. O yüzden hani Sahol en beğendiğim hisselerden biri oluyor. Onun için Froto var benim beğendiklerimden. Hani otomotiv sektöründen bir tane söyleyeyim. Hani Froto da uzun süre bir yukarı hareketinden sonra düzeltme hareketlerini yapmaya başladı.
Hı hı. Tam da bir arkadaşımız sormuştu Ford Oto'yu.
Hani uzun vadede beğendiğim şirketlerden biri. Hani bugün aslında parabolik SAR'dan bir sat sinyali gelmiş.
Hı hı.
Hani daha düzeltmesini bu 640-640'tan altına kadar devam ettirdikten sonra şurada bir ufak bir dönüş mumu ile birlikte hani yukarı doğru gitmesini bekliyorum ben Froto'nun. Eğer ki 700'de tekrardan deneyip 700'e hacimli doğru yukarı kırarsa hani Froto'da yeni en yüksekler geleceğini tahmin ettiğim hisselerden biri benim aslında. Onun dışında Tüpraş var benim beğendiğim. Şimdi ben daha yayınım yani Sasa'da da konuşmuştuk. Şimdi Tüpraş'ta mesela bedelsiz verdi. Bedelsiz bölündükten sonra yani çok uzun bir süre aşağı doğru indi. Yani 84'lerden 63'lere doğru indi. Hani bu hani aslında çok büyük bir iniş oluyor hani yüzdesel bazda. Daha sonra tepkisini almaya başladı. Yani aslında Tüpraş'ta biraz hareketin yeni başladığını ben tahmin ediyorum. Ki bugünkü mumu da oluşan mumu da benim için olumlu oldu ki şurada şey yaparsak hani şu kısmı mesela 71-80 kısmından hani 3-4 kere dönmüş gözüküyor.
Hı hı.
Eğer yarın da yukarı doğru hareketi giderse şurada bir çanak tamamlamaya gidecek diye tahmin ediyorum. Tabii öncesi şurada kulpu oluşturacak. Onun dışında daha yeni yüksekliğe doğru gideceğini tahmin ediyorum ben. Tüpraş'ta benim beğendiğim hisselerden biri. Sonra yani Enerjisa'yı beğeniyorum. Hani gelen bilançolardan, daha öncesi gelen bilançolardan dolayı. Ama şöyle bir hikayesi var Enerjisa'nın. Hani şurada şunu şöyle bir göstereyim. Hani şu kısmı yani 32.82 kısmını hani bir türlü net bir şekilde geçemedi Enerjisa. Yani bunun üstüne kalıcı olarak kapatamadı.
Hı hı.
Eğer bunun üzerine kalıcı olarak bir kapattığı bir günü görürsek tekrardan bu 33'lere 33.70'lere gitmesi işten bile olmayacaktı. Çünkü bantı zaten bu kısımda olacak. Daha sonrasında ise bu kısmı kırdıktan sonra Enerjisa'da diğer kısmı, yani diğer en tepesindeki en tepeyi denemeye çalışacaktır. En tepede kırarsa yukarı doğru hareket olacaktır. Yani Enerjisa'nın beğenmemden diğer nedenle bir de hani gelen bilançosundan dolayı temel anlamda beğendiğim şirketlerden biri benim Enerjisa. Onun dışında Garanti ve Akbank'ı ben beğeniyorum bankacılık sektöründe. Garanti'den biraz bahsettiğim için biraz Akbank'tan bahsedeyim bir.
Tamam.
Şimdi Akbank'ta da benzer bir hikaye var. Şimdi eğer Akbank 19.04 kısmını hacimli olarak yukarı doğru kırarsa, hani şu tarz bir mum değil ama bundan daha hacimli bir şekilde yukarı doğru kırarsa o da en yüksekleri görmesi işten bile olmayacaktır. Yani o yüzden onu da ben beğendiğim hisselerden biri. Hani Garanti'de de benzer bir senaryomuz vardı. Hani şu kısımda onu bahsetmiştim. Daha sonrasında şu gap alır devam eder demiştim. Yani onun dışında beğendiğim hisse bir de Aksigorta var. Ondan da ufakça bahsedeyim. Şimdi Aksigorta'nın uzun zaman hani 4.28'lerden 2.5'lara kadar düşmüş bir hisse. Yani karşı yatırım stratejisinin uygulanabileceği bir şirketlerden biri gözle bakmıştım ben şu kısımlara geldiği zaman da. Hani şu an düzeltmesini yaptığını tahmin ediyorum. Hani olacak faiz kararlarından sonra da açıklamalardan sonra hani Aksigorta biraz yaramasını zaten tahmin ediyoruz. O yüzden Aksigorta beğendiğim şirketlerden biri benim de.
Peki, o zaman bugünlük yayının sonuna geldik diyelim. Keyifli, güzel, her şeyden önce sağlıklı günleriniz olsun arkadaşlar.